Yapacak bir şey yok.
E basmayı unutmayın. E basmayı unutmayın. Intro var.
Evet, E basın.
Bunu niye attın ki?
Hele açın Insta'yı.
Allah Allah, bıktım artık ya.
Karaman barda.
Senden bir kelimeyle daha başlayalım. Gidemiyor ya bu cümleler, kelimeler ya.
Lan bir şey.
Ben çıkıyorum hanım.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ananı sikeyim onunla vur. Lan
spatula o lan, bir şey de değil ki.
Ulan bir tanesi de bir sikede yaramıyor. Bari iki tane spatula ile git amına koyayım, yanına birini daha alalım. <laughs> Bana böyle yersiz TFT şakası yaptırdı ya. Bir spatula'yı götümüze mi sokacağız?
Annem adoş diyor. Başkasının demesine de izin vermiyor.
Yağmur.
Yes. Efendim.
Ha, videodan. Tamam canım, deme, biz öyle bir şey demedik daha, dur. Sen ne diyorsun annene?
Mami.
Anne yetmiyor değil mi? Para... Bak mami diyormuş annesine, gördünüz mü? Geçenki izlediğimiz videoda Gogo hatırlıyor mu? O da mami diyordu.
Evet, evet.
Ha, malikaneye giden değil mi?
Malikanedeki de mami diyordu. Yağmur da mami diyor. Aynen öyle işte. Bunu demek istiyordum ben de.
Bir gün sana mami diyeceğim anne, bekle.
He.
<laughs> Allah Allah.
Anam bir gün ben de sana mami diyeceğim. <laughs> O zaman mamiye ne diyeceğiz onu ben düşünüyorum şimdiden. <laughs> Bir de Yağmur da bir diyeceğiz, o da şaşırıyor. Mami mi diyor bak. <laughs> Ulan ya valla. Biraz zengin olunca anne demek kesmiyor değil mi?
Aa, ben çok düştüm. Çok Ben ya.
Ne alakalı?
Ben anneme Yağmur demiyorum ki Yağmur. Sen niye mami diyorsun?
Bu çocuğun geri zekalılığına gülüyorum, evet. Bu bir gerçek.
İbo sen ne diyorsun İbo?
Bak Bu çocuğun geri zekalılığını çok hafife alıyorsunuz dostlar.
Oğlum bağırmıyor muydun?
Bir şey söyleyeceğim Mami. Bundan sonra sen de annene Yağmur de o zaman.
Hocam Google pandik atıyor. Hocam Google
Hocam Google pandik atıyor diyorsun da sen de bir pandik yiyesin varmış gibi davranıyorsun ama. Tamam, o atması ayıp ediyor, atıyorsa ayıp ediyor.
Ya meyve suyumu içiyorum ben ya.
Hasan.
Iguana.
Iguana sesi çıkartabiliyor musun da yazdığın onun? Hayatta hiç iguana gördün mü? Bak çıkarttı sese bak. Ne yapıyor ya bu? Lan sesi de gelmiyor amına koyayım. Ne boğulan iguana mı? Ne bu?
Sen niye almadık hocam?
Seni niye almadık? Niye lan alalım seni?
<laughs>
Ya bu ne amına
Bugün ders olsun ya.
Kafayı yiyorum şu oyunda, yemin ediyorum kafayı yiyorum ya. <laughs>
Sokardık hocam.
Lan sikerim git siktir git sok sen çek yerine. Amcık ya. Aklın fikrini sokmakta amına koyayım ya. Bir dur ya.
Hasan da bir bok bildiği yok. İlgi bağımlısı.
Ha sen dikkat
Sokarmış bilmem neymiş. Bıktım ya ergenlerden. Ege harbiden arabayı ver artık.
Çeksem ayıp
Bak abi söyle adam izin versin ne olur bak.
Ama gerçekten gelmişti yuh ya.
Tamam izin ver.
Egem gel.
Ya
Bak bak bak.
Ver dedi, verdim.
ağlayacağım şimdi gerçekten ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
Geçiyorum.
Vallahi geç.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ben bitirdim, kafam rahat, oh be.
Dayı yapma bak.
Alp şunu yapmasana ya. Ben gıcık oluyorum buradan ha.
Bak bak Yağmur'u Alp şey Yağmur demiş. Nesrin miydi o?
Nesin ambulanstan izliyordu orada.
Vuruyorsun da.
Üstünüzde değil kesinlikle.
Bak
Ben öyle ortama bırakıyorum. Kusura bakmayın da yeter. 46 dakika 31 saniye 72 milisaniye. Ben burada enayi değilim. WDS, kamyon, ETS de oynamıyoruz. Ben bırakıyorum aga. Bir dahaki haritada görüşürüz.
Koptum ya. Renktaş renktaş. Güzel. Bak madalyonları var böyle madalyaları var işte renktaşım. Ege sen mi geğirdin dışarıdan motor mu geçti?
Ben teessüf ederim abi ne geğirmesi
Ha, yok yok o dışarıdan. O motor ben de çok şüphelendim. Motor sesi olduğuna çok şüphelendim de diğer ihtimali de sorayım dedim. Ethemciğim kusura bakma yine de ben şimdi bu parayı saçma sapan bir senede bitirip tekrar geri düşersem hani çöplüğe geri dönersem yine arka takılalım bak. Haber bak fakir dünyamda siz çok iyi arkadaşsınız. <laughs> Bak bir senede ben sapıtabilirim bu paralarla haberin olsun. Döndüğümde siz bana bunu yapmayın. Tamam canım. Hadi siktirin gidin şimdi.
Hadi be. İyi yaptın değil mi?
Döndü daha bu adam.
Bence dört dörtlük. Böyle yapmazsanız çok suistimal edilir.
Ulan avukat. Ulan avukat. Sen tam doğru adamsın.
Avukat çok zeki.
Tam doğru adamsın ya. Karıyı da boşalttırır bu. Boşalttırır ne lan?
Nasıl yani ya?
<laughs> Yanlış anlamadım.
Ne?
Dil sürçmesi olmuş. Anlamadınız arkadaşlarım. Boşalttırır derken Boşandırır diyecektim lan.
Dil sürçmesi.
Yanlış anlamışsınız evet. Ben yanlış söylemişim. Oğlum buraya niye kesmedin ya? Çok şükür öyle bir sıkıntımız yok.
Çözüyorum koru.
Bırak ben çözeyim bırak.
Banana dikkat. Banana dikkat abi, banana gel.
Abi oturdum bırakamam. Helal.
Vuruşa bakar mısın?
Bıç atıyor bana ya, ölecektim canım da.
Oğlum bırak.
Allah.
Bana çok lazım. Para lazımdı ya. Allah belanı versin.
Ya ben sana atarım ya.
Ya bu oyunda ben AWP parası biriktirmekten bıktım yıldım artık. Tükendim oğlum ya. Bırakın oğlum ben çözeyim. Çözülmesi gerekiyorsa, kurulması gerekiyorsa ben kurayım ya. En çok para harcayan benim abi bu oyunda. AWP 4750 ya. Onu da sen çözüyorsun. O parayı da sen al. Bütün promosyonları siz alın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah. Yeni abonelikleri de görüyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Eyvallah. Dedi. Tamam baby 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 baby.
Kıyamam ya, al.
<laughs> Ver şu AWP'yi ya. Canavli ile vurdum, onu da vurdum amına koyayım.
Olabilir. Bir dakika dur.
Şinasi, sıra bizde karıştırmazsan
İngiltere olan İngiltere soğuk olur genelde ama.
Yani lan amına kodum ki sikerim ben seni. Susuyorum oğlum sana, düşünüyoruz, duymuyor musun sen?
Peki bir şey söyleyeceğim. Ercan boş ver, fazla olma.
Dede azar yedi şimdi.
Şu mapleri özledim. Şöyle yan gittiğimiz yerleri özledim ya.
Oynayalım.
Vallahi.
Murphy kanunu mu?
Mandale ne lan?
Mandale işte.
Alper sen hiç Alambra oldun mu?
Amına koyacağım Anamuran'ın şimdi sikeceğim Anamuran'ı ya. Ya oyununa baksana ya. Ya oyununu oyna ya, sikeyim ya. Oyununu oyna ya. Bir sus çene, kapat çeneni, oyununu oyna.
Sarhoş gibi sürer mi ya bir insan? Önüme...
Ha baktık.
Aynen yan yaptı.
Çok iyi.
Nesin yardım etsene.
Ya Alp yalan söylüyor, inanın diye ya.
Eyvallah.
Ya Nesin sen niye?
Bak bak Nesrin, Mete'nin abi.
Nesin bizden Nesin.
Sakin olun.
Sakin olun ne olur ya.
Nesrin sakin ol. Ne diyorlar Nesrin? Onların ağzına sıçarım ha.
Oğlum ben uzaktayım, Alp'e değmedim bile. Alp bilerek algı yapıyor. Mete de kör olduğu için inanıyor.
Kim o? Bana çarpan kim orada?
Mete 3 algı yiyor direkt.
Babacığım bana çarpmayın, gözünü seveyim ya.
Ne demek zebani?
Cehennemde görevli.
Cehennemde mi görevlisin?
Hadi lan alın lan bana.
Dur lan, bunun arayı iyi tutmak lazım amına koyayım.
Dünyada bir zebaninin var olması.
Baba az at ya şu kömürü.
Ne demek ve sen nasıl zebani oldun?
Yandım amına koyayım.
Görmüştüm ben bunu. Öğrettiler bunu bana.
Allah'ım affet ya Rabbim ya Resulallah. Yanlış şakalar yapılmış. Affet buradaki günahlarımızı esirine yaz ya Rabbi. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Nasıl?
Gugu.
<laughs> Efendim.
Öyle gülsen de tam gülsen de aynı günaha ya aldığın için. Şimdi yalandan Gugu burada dinden çıkmayacak kadar gülmeye çalışıyor.
Evet.
Ben farkındayım. Ama yani öyle gülsen de öbür türlü gülsen de aynı eşittir diye düşünüyorum o günah dağılımı. Yaptığın zaman
yakaladı amına.
Göte bak, beni şey altına atıyor. Salak o yazıldı bir kere zaten.
Oğlum sen var ya senin bak var ya kafanı sikerim ha.
Yeni bir seri başlıyor.
Sizin bak gerizekalı aptal sürüsü. Bak seni aptal gerizekalısı aptal.
oğlum bak Emrecan Emrecan gerizekalısı.
Emrecan
buralara sen harbi sen malın önde gideriz.
Koyulmaya başladın. Senin bak gerçekten kafanı sikeyim oğlum. Bak, harbi söylüyorum bak.
Bak sen gerizekalı.
Bak senin gerçekten kafanı sikeyim harbiden bak. Bak buralara kadar düşmüş bu video Emrecan.
Gerizekalı Emrecan bak. Yaşıtlar üniversitelere gitmeye başladı.
Yok okur mu o ya abisi?
Bu salaklığı artık.
Ne anlatıyorsun?
Aptal gerizekalı bak Emrecan.
Aklı mallığa çalışıyor onun aklı.
2 aydır bunu bekletir mi bir gerizekalı?
Bekletiyor işte mal.
Oğlum sen Gerizekalısın ya.
bekletiyor. Bekletiyor. Bir de buralara atıyorlar bir de.
Ne yapıyor? Koleksiyon mu yapıyorsun? Ben amına koydum. Ne yapıyorsun
ya? Ne koleksiyonu bu abi? Koleksiyon yapsa ne olacak?
Sen ya Emrecan?
neyin koleksiyon mu olur
Söyle bana da ki abi ben büyük bir gerizekalıyım.
İç içe bir ton klip almış. Aynen öyle.
Malım.
Yaz lan Emrecan. Ben malım de.
Senin. Çete. Ya Ya bunun olayı ne?
vallahi ya. Varmış,
Mami senin de bak neyi anlamadım.
Abi uzaylılar varmış açıklanmış. Biz de Emrecan'la uğraşıyoruz.
Ya Mami bir siktir git bak seni de sikmeyeyim şimdi dostum bak. Sabah sabah. Sabah sabah.
<laughs> Nasıl yani ya sabah sabah? <laughs> Saat kaç? 10 diyor, 11 diyor. <laughs> Oğlum hiç doğru info yok mu lan bu yayında o zaman? <laughs> Yani full yalan üzerine ilerliyormuş hepsi.
Sabah sabah.
Ben de şirazemi kaydırdı amına koydum.
Bu ne yapsın teşekkür ya bu cenaze şeyi gibi. <laughs> Hiç müzik yok, hiçbir şey yok. Tamam alalım sana. Bunu beğendim diyeyim ben. Çağrı'nın dudaklarına krem şanti sürüp çilek banmak isterdim. Yo direkt sikseydin kral amına koyayım. Bu kadar fantezi <laughs> üzerimde düşünme.
Attığına baksana zaten.
Sondaki birbirine giren klip action çok iyiydi. Like. Ya sen ciddi misin oğlum ya? Buna mı çok iyiydi deyip bir de like attın? Onun öncesine like atsana. Oraya eleştirmen gerekiyor senin ya. Buna saçmalık demeniz lazım ya.
Biri şey yapsın ya, en baştan itibaren nasıl çıktı?
Ben hatırlıyorum nereden çıktığını.
Çok güzel.
Bende de vardı o klip.
Time lapse yapsın, time lapse.
Niye öyle bir şey yaptı ki mesela? İlk yaptığı an onu anlayamadım ben. Ne gerek var ki yani öyle bir şey
İşte, Ben de bilmiyorum.
Allah Allah.